Merhaba, ben Özkan Köstereli. Doğanköy azasıyım, muhtarın azasıyım. Aynı zamanda Doğuder'in yönetim kurulundayız. Yaklaşık beş altı yıl önce harabe durumdaydı. Dernek olarak, muhtarlık olarak tadilat yaptırdık. Tadilattan sonra da Abdurrahim Sepetçi abimiz, Asiye ablamızın eşi burayı çalıştırıyor. Halkımıza hizmet veriyor işte. Tarihi bir değirmenimiz. Baktığımız zaman hem tarihi hem kültürel açıdan da bu değerlere sahip çıkmamız lazım diye dernek açısından, muhtarlık açısından yapıldı ve aktif edildi. Şimdi böyle çalışıyor. İlgilendik, yani yönetim olarak ilgilenildi burayla. Daha önceki yönetimler sağ olsunlar, onlar da gayret gösterdi. Şimdiki yönetim de gayret gösterdi. Aktif oldu işte. Bu, bu tür şeylere e, özen gösteriyoruz. Köyümüzün adına güzel de oluyor.
Ha şimdi şeyden geldi, Muğla'dan geldi onlar.
Her şeyden. Bak Moğala'dan gelmiş.
Biri, biri tarhana alıp, biri o şükür.
Eski ismi Moğala'dan. Taran. Moğala köyün ismi.
Burası köyümüzün değirmeni. İnsanlar çalıştı burada ama bura yıkıldıydı, harabe hale döndüydü. Köyümüzün muhtarı, ahalisi yaptırdı burayı. İnsanlara yardım ediyor. Buraya her yerden geliyor.
Nereden geliyor buraya peki?
Düzköy'den, sonra Metin o, o taraftan, Şinik'ten, Sidiksa'dan, İlalyoz'dan, her yerden geliyor buraya.